Selamünaleyküm Ali Ustam. Kolay gelsin.
Aleykümselam abi, sağ ol, hoş geldin. Abicim sana şöyle bir ikramda bulunayım.
Eyvallah Ali Ustam.
Selamünaleyküm, hayırlı işler ustam.
Oradan bana dürüm yap ama soslu moslu olmasın Ali Usta.
Ustam bana da bütün soslardan bol bol dürüm istiyor.
Tamam abicim hemen. Sana şöyle bir ikramda bulunayım abim. Buyur abim.
Ustam benim tadımla da bol bol sos sıkar mısın?
Tabi abi. Şöyle abi.
Ustam sana zahmet diğer iki sostan da ilave eder misin?
Tabi abicim hemen şöyle. Abi sen sosu seviyorsun ya. Hemen şöyle.
Sos lezzettir.
Afiyet olsun abicim. Abi afiyet olsun.
Mükemmel. Ustam ellerine sağlık. Muazzam görünüyor.
Gerçekten o kadar güzel oluyor mu ya?
Neden olmasın ki?
Ben hayatımda hiç böyle bir dürüm yemedim.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben o sosları yapan mucidi tanıyorum.
Allah aşkına bırak ya.
Neyini bırakayım ki? Ben tanıyorum diyorum sana.
Kim ki? Kim ki?
Yanında duruyor. Dünyayı soslayan adam.
Allah aşkına bırak ya.
İnanmıyorsan bak cebimden çıkartıyorum sosları.
Ya Mustafa abi ben seni tanıyamadım ya. Hoş geldin abim.
Hoş bulduk Ali'cim. Çok yoğundun. Rahatsız etmek istemedim. Hayırlı işler diliyorum.
Olur mu abi, ne rahatsızlığı ya. Çok şükür işler güçler yerinde.
Ali Ustam benim dürüme de hafif soslar atar mısın ya?
Ye ye. Birinci sınıf kalite üründen yapılıyor. Afiyet olsun.
Tamam Ramazan abim, sana da biraz atayım. Soslar muazzam. Yani Mustafa abi bu işin piri. Evet abiler, dürümleriniz hazır.
Dünyayı soslayan adam. İnşallah güzeldir.
Ali bu neydi ya? Çok aradın mı bunu?
Ya Mustafa abi bu bizim Viking Ramo. Kusura bakma abi, sana denk geldi ya. Afiyet olsun abi.